Dur dur daha bilgiye başladı şimdi başladı.
Bugün evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
<laughs>
Bugün sizinle beraber e, fark bulma oyunu oynayacağız. Başlayalım. Hemen.
Ee, bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz ve başladık. Evet, birincisi.
Bakalım.
E, bu kolay, buldum ben.
Evet, ben de buldum.
Bunu bulamayacak kadar bence zor bir şey yoktu. Şöyle göstereyim saniyeye. Dur. Çok kolay. Kaldı zaten şu ve de şu. İkimiz de bulunca gösterebiliriz. Arkadaşlar ben de e, saniye az. Siz isterseniz, siz de isterseniz durdurtup şey yapabilirsiniz. Oraya bakabilirsiniz.
Ama biz durdurtmuyoruz maalesef.
Evet demiştim. Doğru çıktı. Bu arada hiç izlemedik bunları da.
Evet, ben de demiştim. Evet.
Daha yeni bulduk, izliyoruz. Bilirim Kral Şakir yaptım. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Çok kolay.
Allah kardeşim getirse.
Çok kolay.
Aa bu ne? Aa bu ne? Aa boş.
Ee, abi, abi diyecek ha.
Kral Şakir izliyorsunuz mu arkadaşlar?
Yani
Ben izliyorum.
Kral Şakir, King Şakir. <laughs>
Evet. Ne biz ne, e, ne demiştik?
Evet, cevap, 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 cevap. Şey demiştik, evet, bunu demiştik.
Evet, doğru çıktı arkadaşlar.
Çok kolay ya. Bir tane daha e, biz şeyde görmüştük, başka bulmacada izlemiştik, yine Kral Şakir'de bu vardı. Ama başka bir video, bu değil. Başka bir videoda.
Ee, evet. E, bakıyorum.
Hmm. Zor la.
Ben buldum. Ben buldum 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 buldum.
Buldum buldum, tamam ben de buldum, ben de buldum. Kolay.
Ben şu şeyler diyorum.
Ben de diyorum.
Evet arkadaşlar, farkındaysanız şuradaki yeşil, şuradaki kırmızı. Bence filmde olan bu.
Dırın dırın dırın.
Bu taraftaki. Evet, bakalım doğru mu?
Bu, bu taraftaki. Evet, doğru doğru.
Bakalım doğru. Kolum koptu.
Dırt.
Dirt.
Dırt. <laughs> Yırt. Neyse.
Dirty, dirty.
Hı.
Hmm, muhtemelen ya arabada ya da Remzi'de bir şey var.
Buldum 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 buldum. Buldum buldum ben buldum ben. Kolaymış ya. Direkt gözüme çarptı. Açtığımda direkt gözüme çarptı.
Aa buldum. Bir, iki, üç.
Bu. <laughs> Bu dedim.
Bu.
Bu.
Bunlar. Koluma çarpıp durma.
Evet tamam. Civip civip.
Evet doğru. Doğru bulduk.
Yok, yanlış buldum.
Boş. Şimdi sıra boş.
Hatta başlayalım. Hmm.
Hmm, bu, hmm.
Neredeydi la?
Ben buldum. Buldum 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 buldum.
Ben niye bulamadım?
Çok kolay.
Ha buldum buldum tamam buldum ya. Buldum ya.
Boş.
Evet aynen benimki de.
Diğerinde de şurası dolu.
Doğru yok. Bardak dolu bardak boş. <laughs> Neyse.
Bir saniye, sıfır saniye cevap.
Cevap. Cevap.
C E V A P.
Az az bir saniye, sıfır saniye, cevap saniye.
Cevap.
Evet doğru bilmişiz.
Evet. Evet.
Aşağı göster birazcık lütfen. Hah ya şöyle.
Hmm.
Hmm.
Necati, Necati, Necati. Necati.
Necdi, Necmi, Necmi. <laughs> Hadi la.
Hmm. Ha. Arkadaşlar bu arada e, dört dakika olduktan sonra kapatıyoruz videoyu.
Kaç dakika olmuş?
Aa, biz bunu bulamadık. üç dakika kırk saniye. E, bir dakika yaklaşık. Ay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Şunu başlatalım. Bu da son olsun. İlerletiyorum. Şöyle buradaki fark belli zaten, koltukların rengiydi. Ay yok, koltukların rengi değil, pardon.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı.
Ben de ve bildirimleri ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.